Selamünaleyküm sevgili kardeşler. Ee, gündüz bir acil e, canlı yayın video çektik ama bu video e, biraz sıkıntılı oldu. Ses özellikle konusunda biraz sıkıntı yaptı. Ayrıca sistem daha oturmadığını düşünüyorum. Hala da aslında oturduğunu düşünmüyorum ama e, çok fazla telefon gelmeye başladı. Bu nedenle en azından bu sistemde nasıl kayıt yapılıyor onu bir göstereyim istedim. Gelin beraber şimdi ekrana e, adım adım takip edelim inşallah. Şöyle göstereyim en azından. Burada ülkeyi seçiyorsunuz. Yani Almanya için mesela Germany diye seçtiğimiz zaman burada işte kaç kişiyseniz, yani bir grupla gidecekseniz burada özellikle buna dikkat edin ki e, şeyiniz olma, ayrı düşmesin. Burada maksimum dokuz kişi seçebiliyorsunuz. Uygula dediğiniz zaman da zaten direkt search'e basmaya gerek kalmadan e, sistem yüklüyor. Evet, biraz tıkalı bir şey yapıyor. Burada da ufak bir not düşüyor size. E, paketin daha sonra e, şey yapıldıktan sonra, bu kura seçildikten sonra electronic draw diyorlar. E, o seçildikten sonra paketin şeyini göreceksiniz diyor. Okey dediğimiz zaman da fiyatlar ne hikmetse oynadığını görüyoruz. Nasıl bir görün oynadığını görüyoruz. Normalde şu fiyat, gördüğünüz kırk altı bin euro yazan fiyat aslında kırk beş bin euro civarındaydı. Şu anda kırk altı bin euro diye şey yapıyor. Fiyatlar oynak kardeşler. Ee, şöyle bir kısaca hemen programları göstereyim. Gümüş paket var. Altın paket var. Platin paket var. Paketler fiyatına göre değişiyor. Aslında gelin şöyle yapalım. Baştan alalım ve tek kişi üzerinden düşünelim. En azından kıyaslaması daha kolay olur. Buradan bir kişi seçtiğimiz zaman e, bakınız burada beş bin yüz on altı olmuş fiyat. Altın paket beş bin dört yüz, gümüş şeyi platin paket de altı bin beş yüz. Burada fiyatı artmayan herhalde altın pakette öğlen şeyine göre. Şimdi gümüş paketin inceleyelim diye view details, detaya bak dediğin zaman burada uçuşu seçiyor. Uçuş Münih'ten değil de Frankfurt'tan diye seçebiliyorsun. Suuta olan iki şehirden uçuşu var. Ayrıca da on tane daha farklı uçuşlar var diyor. Yani mesela burada tarihler veriliyor. yirmi yedi Haziran, yirmi dokuz Haziran, iki Temmuz, dört Temmuz, yirmi dokuz Haziran, iki Temmuz, dört Temmuz şeklinde gidiyor. Ee, bunlar işte aşağıda da yirmi beş Haziran tekrar veriyor.
Bu ne var? İşte burada dikkat edeceksiniz. Yeme içme half board diyor. Arafat Mina'da da var. Mekke'deki oteli veriyor. Meridian Towers dediğine bakmayın. Um, similar diyor aynı zamanda. Meridian Towers Küley'de bir otel. beş yıldızlı gerçekten ama çok büyük bir otel. Ben çok beğendiğim bir otel diyemem. Ee, ama Kabe'ye e, tünellerden direkt servisi var. Half board diyor ve sadece oda fiyatı diyor. İşte burada yemek yok. Half board'u seçtiğiniz zaman Medine, şey, Mekke'deki oteli fiyat değişmiyor. O da çok garip. Müzdelife'deki hizmeti sunuyor. Mina ve Arafat'taki hizmetleri de şöyle kısaca özetlemem gerekirse e, klimalı çadırlar, işte e, yedi yirmi dört hizmet, efendime söyleyeyim tuvaletler, tıbbi hizmetler, soğuk su vesaire. Bir de e, yastık, e, minder şeklinde. Bir de ulaşım tabii ki şey yapılıyor. E, pakette neyi dahil diye burada baktığınız zaman çok ilginç. Pakete uçak bileti dahil demiyor. Burada şartları öne sürüyor, şartları söylüyor. Efendim söyleyeyim, altmış beş yaş aşağısı vesairesi vesairesi. Burada register for the draw dediğiniz zaman, yani şeye, kuraya kayıt diye tıkladığınız zaman burası önemli kardeşler. Direkt işlem yapamıyorsunuz. Nasıl oluyor? Burada isminizi giriyorsunuz, soy isminizi giriyorsunuz, telefon numaranızı, e-mail adresinizi. Burasını soran arkadaşlar var. Arafat mı Mina mı? Bu Türkler açısından önemli mi? Ee, aslında Türkler de Mina'ya e, hacdan önce gittikleri için biz ona terviye diyoruz. Ee, aslında bizim Hanefi fıkhında hacdan önce Mina'ya gidilmez. Hacdan sonra da kalmak sünnettir. Ama Arafat ya da Mina diye seçebiliyorsunuz. Arafat dediğin zaman direkt terviyede Mina'ya görmeden, Mina'ya gitmeden Arafat'a gidiyorsunuz. Eğer Mina tıklarsanız Arafat'a önce bir gün önce Mina'ya gidiyorsunuz. Burası çok karışık. Yani ne olduğu belli değil. Artı fiyat çok tuhaf. beş bin yüz euro dediği şey burada beş bin dokuz yüz seksen altı dolar diyor. Burada da paket şeyleri şey yapıyor. Ve e, buradan kayıt yap dediğiniz zaman bu cep telefonu ve e-mail adresine de bir numara geliyor. Ben şimdi rastgele bir isim yazıyorum. Can. Can. Ya da şöyle doldursun. Hazır cep telefonu numarasına girdi. Ve e-mail adresine girdi. Bu şekilde submit profile dediğimiz zaman bakınız burada robot olmadığınıza dair ve telefon ve e-mail adresine e, mesaj gelecek. Şu anda cep telefonuna mesaj geldi bakınız burada. Bu cep telefonuna gelen mesajı buraya yazıyorsunuz. Neymiş kod? doksan yedi doksan sekiz. doksan yedi doksan sekiz yazalım.
Verify, yani bunu onayladığınızı, böylece sahte bir e-mail ya da telefon numarasının şey yapılmadığını. Burada diyor ki pasaportlar geçerli pasaport olması gerekiyor. Hac vizesi için bu gerekli. Pasaportlar en az altı ay geçerli. Tarih, uçuş tarihinden itibaren. Ee, özellikle uçak biletlerine Amerika ve Kanada uçuşlarında şey şartı vardır. A P I S bilgileri diyoruz biz bunlara. Ee, vizelerin oluşturabilmesi için pasaport numarası şart. Bazı havayolu şirketleri bilet işlemi için bu tür şeylere ihtiyacı olduğunu söylüyor. Zaten Suud Havaları'nın başka uçuş yok. Ee, yani özellikle pasaporttaki isimle şeydeki ismin aynı olmasına dikkat edin diyorlar. Ee, paketlerin e, iptali ancak ödemeden sonra iptal olabilir. Orada da iptal bir şeyi policy diyorlar. Yani ne iade olacak, ne olmayacak. Oteldeki oda şeyleri limitli diyor. Aha, şimdi mesela burası çok önemli. Payment gateway charges of one point nine five applicable on total price. Bakınız burası çok enteresan. Bakınız burası önemli. Ödeme şeyinde bir nokta doksan beş, yüzde bir nokta doksan beş masraf geleceğini söylüyorum. Efendim söyleyeyim. To select application for further verification payment. Ödemeler için bu şeylerin denetlemesi yapılacak. Payment window will be maximum kırk sekiz saat süre veriyorlar. Aksi takdirde hac vizesi için şey olmayacak. Slot düşecek diyor. Ee, need to update the profile. Yani bu bilgiler girilmesi gerekiyor. E, değişiklikler de mutlaka bildirilmesi gerekiyormuş. İletişim bilgileri. altmış beş yaşından ufak, yetmiş iki yaştan, şey yetmiş iki saatten önce az P C R testi ve bu şeyleri okuduğunuzu kabul ettiğinizi şey yaptıktan sonra buraya pasaport şeylerinizi doluyorsunuz. Buradan pasaportunuzu yüklüyorsunuz. Buradan da aşılarınızı. Aşılar burada ilk defa hac yapıp yapmadığınızı soruyor. Bu ilk defa hac diye tıkladığınız zaman şansınızı arttırıyor. Ee, aşı sertifikasını buraya yüklüyorsunuz ve ondan sonra da next dediğiniz zaman sizin şey oluşuyor. Bir tane de ticket I D dediğimiz, yani buradan şeyi takip edebiliyorsunuz. Başvuru formunuzun tamam olup olmadığının şeyini takip yapabiliyorsunuz. Bu şekilde ilettiğiniz zaman daha sonra sizin e, şeyini buradan çıkalım. Şuradan yukarıdan application status'a tıkladığınız zaman buradan e-mail adresi ve ticket I D, deminki ticket I D şuradaki numarayı oraya girdiğiniz zaman bunun şeyini kontrol edebiliyorsunuz, durumunu. Bu şekilde başvurduğunuz zaman kuraya tabi tutulacaksınız sevgili dostlar ve bu şekilde hac paketlerinde fiyatlar oynak olduğunu size gösterecektim aslında. Ee, onun için de en iyisi yeniden bir daha bir giriş yapalım. Mutavif'e girelim. Bakın şimdi Germany.
Bir adult search. Tıkla dediğimiz zaman şimdi bizim burada e, birinci pakette Medine Oteli yok. İkinci pakette biraz daha lüks diyorlar. İşte bir de fiyat üç yüz kırk euro artıyor. Detaya gir dediğiniz zaman asıl göstermek istediğim size. Bakınız burada otel Mekke'de Meridian Towers diyor. Ve half board tıkladığınız zaman burada fiyat değişiyor mu? Değişmiyor. Müzdelife'deki hizmet, Mina'daki hizmet, Arafat'taki hizmet ve Medine Oteli'ni yine göstermedi. Çok ilginç. Aslında Medine Oteli'ni altın pakette oluyordu. Neden yok? O da güzel bir soru. Diyorum ya size, bu sistemde bir tuhaflık var ama. Hah, burada package included, bakınız. Burada diyor ki Mekke'de, Medine'de beş yıldız oteller. Accept all, şu cookies'ler kabul etmeniz gerekiyor. Bakınız şimdi burada beş bin dört yüz elli üç euro. Yalnız uçuşu bu Münih uçuş. Frankfurt uçuş dediğimiz zaman ben az önce bir denedim. Fiyat fiyatı değişti. Bakınız şu anda beş bin yedi yüze çıktı Frankfurt'tan. Hangi tarih? otuz Haziran gidiş, on altı Temmuz dönüş. beş bin yedi yüze çıktı fiyat. Burada oturmadığı dediğim nedir? Bakınız gidiş Medine, dönüş Medine. Yani bu tuhaflıklar var. Bir insan Medine'ye gider ve Medine'de niye dönsün? Ee, bu tür şeyler var. Ve uçuş şeylerin burada başka detayları gördüğünüz zaman Frankfurt to Medine, Medine to Frankfurt. on tane farklı uçuş daha göster dediğimiz zaman mesela biz iki Temmuz ya da üç Temmuz son gün seç dediğimiz zaman fiyat değişmedi. Ama Frankfurt olduğundan dolayı Münih'ten daha pahalıya patladığını gördünüz. Dolayısıyla şimdi bu sistemde hacca gitmek isteyen kardeşler illaki yine çıkacaktır. Ama gördüğünüz gibi sistem hakikaten biraz e, sıkıntıları var. Ve ilk defa hacca gitmeyenler için e, durum biraz daha e, zayıf olabiliyor. E, ödeme konusunda ben hala daha kafamda netleştirmedim. E, size de şunu söyleyeyim. Yani bu ödeme meselesi e, biraz başa artacak gibi. Muhtemelen bu ödeme sistemi yüzünden de bunlar bu sistemi tekrar bir daha gözden geçirebilirler. Zira bu çok sağlıklı bir sistem değil. Bu şekilde ödeme zaten olmaz Avrupa'da. Ama en azından şu anda bir sistemi gördünüz. Ee, ben ne yapacağım? Ben de şu anda daha şey yapmadım. Sabah toparlayıp bu pasaport bilgilerini, aşı şeylerini, pasaport kopyalarını, bir de vesikalık resim gerekiyor. Onları yükleyeyim. Hacda ne yapacağımızı soran kardeşlerime şunu söyleyeyim. Yani biz normalde artık munazzam olarak bu sisteme giremiyoruz. Yani şirket organizasyonu olmaktan çıkıyor. Bu tamamıyla e, ferdi olarak yapılabilecek bir hac şeyine dönüştürülmüş vaziyette. Biraz problemler gözüküyor anlaşılan. Yani sevgili dostlar, Ben yine de hacca gider miyim? Gideceğim çünkü bu sistemi bir görmem gerekiyor. E, hatta sağ olsun bazı arkadaşlardan aldığım bilgiye göre bu sistem e, seneye Türkiye bile tatbik edilme kararı çıkabilir. O açıdan en azından bir gidip bir görmekte fayda var. Ona göre de e, aslında tavır almak gerekiyor bu konuda. Şimdilik benden bu kadar. E, Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Selamünaleyküm.